Yapay zeka sinema sektörünü ortadan kaldırabilir mi? Senaryo yazıyor, film afişi çiziyor, hatta artık hareketli görüntüler bile oluşturabiliyor. Peki bütün bunlar sinemanın veya sinemacıların yerini alabilmesi için yeterli mi? Bu soruların içinden çıkamadım ve bunu bizzat yapay zekaya sordum. Bana Lost benzeri bir senaryo yazabilir misin dedim. Çok katmanlı bir kurgu, derinlikli karakterler ve mitolojik öğelerle dolu Lost benzeri bir senaryo ortaya çıkardı. Bu senaryo gayet başarılıydı ancak hikaye Lost'tan esinleniyordu. Devamında ikinci bir soru daha yönelttim. Lost diye bir dizi hiç yapılmamış olsaydı Yine de bu senaryoyu yazabilir miydin? Aldığım cevap tam olarak duymak istediğim türdendi. Benim çalışma prensibim milyarlarca metin, senaryo ve makaleyi harmanlamak. Daha önce söylenmemiş bir söz söyleyemem. İşte bu kısa sohbet sorularımın yanıtını vermeye başladı. Yapay zeka teknik açıdan ne kadar gelişirse gelişsin, en fazla insan gibi davranabilir. Duyguları olan bir insan olamaz. Çarpıcı bir hayal gücüyle eşsiz bir hikaye oluşturamaz. Çünkü yaşamamış, acı çekmemiş Hayal kırıklığına uğramamış bir varlık, o duyguları nihai bir derinlikle aktaramaz. Sorumu tekrarlıyorum.